Hepimiz okula gittik, gidiyoruz ya da gideceğiz. Ama bazı şeyler var ki herkes bilir ama kimse açık açık söylemez. Bugün okulun perde arkasına bakıyoruz. Hazır mısınız? Birinci gerçeğimiz: notlar her şey değil. Okulda bize enjekte edilen şey başarı eşittir not. Gerçekte iş dünyasında, hayatta, insan ilişkilerinde notun etkisi çok sınırlı. Notları takıntı haline getiren öğrenci psikolojisi. Yüksek not alıp işsiz kalan binlerce insanın hikayesi. Ama yine de sistemde olduğumuz sürece belli bir düzeyde önem taşır. Bu dengeyi kurmak gerek. İkinci gerçeğimiz: her öğretmen adil değil. Herkes bilir ama söyleyemez. Öğretmenler de insan ve tarafsız olamayabilir. Favori öğrenciler, kişisel çatışmalar, ön yargılar. Sınıfta sessiz olanın yok olması, aktif olanın sevilen öğrenci olması. Çözüm ne? Sessiz öğrencinin kendi alanını yaratması. Üçüncü gerçeğimiz: herkes yalnız hissedebilir ama kimse belli etmez. Okulda sosyal görünümde bile sorsan bazen yalnız hissediyorum der. Kalabalıklar içinde yalnızlık en çok okulda yaşanır. Özellikle ergenlik döneminde ben nereye aitim sorusu, sosyal medya nedeniyle herkesin mutluymuş gibi görünme baskısı. Dördüncü gerçeğimiz: zorbalık çok daha yaygın. Fiziksel değil, psikolojik zorbalık en tehlikelisi. Alay etmek, dışlamak, etkilemek, etiketlemek. Herkesin ya uygulayıcı ya da sessiz tanık olduğu anlar. Okul idarelerin genellikle sessiz kalması. Zorbalığı fark etmek, cesaretle karşı durmak. Beşinci gerçeğimiz: okulda gerçek hayat öğretilmiyor. Vergi nedir? Kira nasıl ödenir? İnsan ilişkileri nasıl yürütülür? Bunlar öğretilmez okulda. Bilgi ezberletiliyor ama bilgi nasıl kullanılır gösterilmiyor. Kendi ilgi alanını keşfetmek tamamen senin sorumluluğunda. Gerçek eğitim okuldan sonra başlıyor. Sözü burada anlam kazanıyor. Altıncı gerçeğimiz: başarı sandığımızdan farklı. Başarı okulda hep notlar, yarışmalar, ödüller olarak tanıtılır. Oysa hayatta başarı kendi yolunu bulmakla başlar. Senin bu videoyu izlemen bile bir başarı aslında. Kimsenin alkışlamadığı ama içten gelen tatmin duygusu başarı. Kıyas kültüründen sıyrılıp bireysel hedeflere yönelmek. Yedinci gerçeğimiz: çoğu şey ezber, anlamadan geçiyoruz. Mesela bir hoca ders veriyor, biz onu ezberliyoruz. Ezberledikten sonra onu hiçbir şekilde anlamıyoruz. Sadece ezberlemek için ezberliyoruz. Sınavı geç yeter kültürü. Test çözmeye odaklı sistemde düşünme yeteneği gelişmiyor. Yıllarca öğrendiğimiz bilgilerin çoğu neden unutuluyor? Ezber yerine sorgulamak neden değerli? Peki bunlar için biz ne yapabiliriz? Sistem mükemmel değil ama bilinçli öğrenci fark yaratır. Kendini geliştirme yolları, kitap, video, konuşma, deneyim. Arkadaşını iyi seç, öğretmenini tanı, sistemi tanı ama ona mahkum kalma. Kendi öğrenme tarzını bul, kendi eğitimini sen başlat. Şimdi söylediğim şeyleri kısa bir şekilde özetlemek istiyorum. Okul dediğimiz yer aslında birçok açıdan hayatın küçük bir simülasyonu gibi.
Fakat orada yaşanan bazı şeyler sistemin bize sunduğu resmi tablonun çok dışında kalıyor. Mesela herkes bilir ki notlar her şeyi belirlemez. Ama yine de hepimiz yüksek not almak için yarışırız. Çünkü bu şekilde şartlandırıldık. Öğrencilere başından beri başarılı olmak istiyorsan notların iyi olmalı deniyor. Oysa mezun olduktan sonra fark ediyoruz ki hayatta başarılı olmanın formülü sadece puanlarla ölçülebilecek kadar basit değil. Aynı şekilde öğretmenlerin de her zaman adil olmadığını, bazı öğrencileri daha çok kayırdığını herkes fark eder. Ama kimse açık açık konuşamaz. Ya öğretmenlerden korkulur ya da derslerinin düşmesinden korkulur. Favori öğrenciler olur. Sınıf içinde görünmeyen çocuklar hep gölgede kalır. Bir de yalnızlık meselesi var ki okulda herkesin kalabalık içinde bile yalnız hissettiği anlar vardır. Bunu kimse belli etmez. Ama aslında birçok öğrenci aynı duygunun içindedir. Hele ki ergenlik döneminde bir gruba ait olma baskısı, sosyal medyadaki mükemmel hayatlar görüntüsü. Tüm bunlar görünmeyen ama derin etkiler bırakan gerçekler. Ve en ironik olanı da şu. Okul bize hayatı hazırlıyor denir. Ama gerçek hayatla ilgili en temel şeyleri, örneğin finans, iletişim, duygusal dayanıklılık gibi konuları pek öğretmez. Bunun yerine ezber bilgiye odaklanır. Halbuki hayatın kendisi yorum yapmayı, düşünmeyi ve sorgulamayı gerektiriyor. Bu yüzden birçok öğrenci yıllar sonra dönüp okuldayken asıl önemli olan şeyleri kaçırmışım diyebiliyor. Çünkü herkes o görünmeyen ama hissedilen gerçekleri yaşıyor. Ama çok azı dile getiriyor. Şimdi biraz durup düşündüğümüzde okul hayatı herkes için farklı anlamlar taşıyor. Kimisi için bir öğrenme yeri, kimisi için sadece geçilmesi gereken zorunlu bir aşama, kimisi için ise sosyal hayatın ve kimlik arayışının başladığı yer. Ama ne olursa olsun hepimizin ortak bir noktası var. Okul hayatı sadece derslerden ibaret değil, içinde gördüğümüz kadarını konuşuruz. Ama aslında orada yaşanan, hissedilen, saklanan çok daha derin gerçekler var. Belki bu gerçekleri kabul etmek zor olabilir. Çünkü sistem bize belli kalıplar yaratıyor. Başarıyı, mutluluğu ya da sosyal statüyü ölçmek için standartlar koyuyor. Ama hayat dediğimiz şey o standartlardan çok daha karmaşık ve zengin. Notların, sınavların, öğretmenlerin ya da zorbalığın ötesinde kendimizi tanıma, hayallerimizi keşfetme ve kendi yolumuzu çizme süreci aslında eğitim sistemimiz. İşte tam da bu yüzden okulda yaşadığımız her zorluk, her yalnızlık hissi, her haksızlık deneyimi bizi güçlü kılacak birer ders aslında. Unutmayın ki sistem ne olursa olsun asıl güç sizde. Öğrenme isteğimizde, merakınızda ve hayata dair kendi fikirlerinizi geliştirme cesaretinizde.
Okulda yaşadığınız tüm o görünmeyen gerçekler size yol gösterici olabilir. Sizi daha bilinçli ve daha farkında bireyler yapabilir. Önemli olan onları görüp kabul etmek ve kendi geleceğiniz için doğru adımlar atmaktır. Eğer bu videoda anlattığım şeyler size tanıdık geldiyse yalnız olmadığınızı bilin. Çünkü bu gerçekleri yaşayan milyonlarca öğrenci var. Ve bu gerçekleri konuşmak, paylaşmak, üzerine düşünmek değişim için atılmış bir adımlardır. Siz de yorumlarda kendi okul hikayelerinizi, yaşadığınız zor anları ya da öğrendiğiniz dersleri paylaşabilirsiniz. Böylece hep birlikte daha samimi ve gerçekçi bir okul deneyimi yaratabiliriz. Şunu söylemek isterim ki okul hayatı sadece bir dönemin adı değil, yaşam boyu sürecek öğrenme ve gelişme yolculuğunun parçasıdır. Kendinize karşı sabırlı olun, hata yapmaktan korkmayın ve asla vazgeçmeyin. Çünkü gerçek başarı aslında pes etmeden ilerlemektir. Bu söylediklerimden hangisi sende en çok karşılık buldu? Yorumlara yaz, bu videoyu paylaş ki okulun sadece derslerinden ibaret olmadığını herkes fark etsin. Unutma, okulda hep işte okul hayatını öğreniyorsun ya da dışarıyı öğreniyorsun tarzında cümleler duyabilirsin. Ama aslında okulda sadece matematik, Türkçe tarzında dersler öğreniyoruz. Başka kişisel gelişim hakkında hiçbir şey öğrenmiyoruz. Senin okulda yaşadığın ama kimsenin bilmediği bir gerçek varsa ya da zorbalanıyorsan bunları yoruma yazmak istersen yazabilirsin, anlatabilirsin. Belki bir sonraki videoda onlardan bahsedebilirim. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla gerçekçi ve samimi içerik için yanımda olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.